Herkese merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fransız tatlılarından krem brûlée tatlısı yapıyorum. Şöyle üzeri çıtır çıtır karamelize bir şeker, içerisi çok güzel bir muhallebi. Buyurun hep beraber hazırlayalım. Öncelikle 6 yumurta sarısına ihtiyacımız var. Yumurta sarılarımızı cam bir kasemizin içerisine alıyoruz. Bu arada malzeme listemi yine videomun açıklama bölümünde tekrardan belirtirim. Yumurta beyazlarımızı da atmıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle başka şeylerde kullanabiliriz. Ben genelde acı badem kurabiyesinde kullanıyorum yumurta beyazını. Sıfır atık kampanyasına biz de katılıyoruz. Hiçbir şeyi çöpe atmıyoruz arkadaşlar. Şimdi 80 gram toz şekerimi ekleyip yumurtamla beraber çırpıyorum. Şimdi bir paket vanilya şekeri ekleyip biraz daha çırpıyoruz. Şimdi kremamızın sıvı maddelerini hazırlıyoruz arkadaşlar. 200 milim süt, 400 milim kremamı tenceremin içerisine alıyorum. Tenceremin altını şöyle ocağımı kısık ateşe ayarlıyorum. Çok fazla açmıyorum kremamız yanmasın. Kısık ateşte karıştıra karıştıra ısıtıyoruz. Dikkat edin arkadaşlar, kaynatmıyoruz. Sadece ısınması bizim için yeterli. Dibi tutmasın diye ara ara karıştırıyorum. Şöyle buharı görüyorsunuz. Bu kadar ısınması bizim için yeterli. Şimdi önceden hazırlamış olduğumuz yumurtamızı, şekerimiz. Şöyle kremamızdan yavaş yavaş bir yandan döküp bir yandan hızlı hızlı çırpıyorum. Bu işleme tamperleme diyorlar. Tabii ki profesyonel aşçılar. Biz o kadar profesyonel olmadığım için ben buna yavaş yavaş terbiye usulü çırpma diyorum. Bütün kremamı yani bitirene kadar yavaş yavaş çırpmaya devam edeceğim. Hepsini birden dökersek topak topak olur. Karıştırma işlemimiz bitti. Ben yine de bir süzgeçten geçirdim. Ne olur ne olmaz. İçerisinde en ufak bir topaklanma ya da yumurtada bir bozulma, pişme olayı var mı diye ama gerek yokmuş aslında. Şimdi tepsimin içerisinde ben fırın ısısına dayanıklı kaselerimden yerleştirdim. Kaselerimin içerisine hazırlamış olduğum tatlımı döküyorum.
Kaselerim büyük olduğu için 4 porsiyon oldu. Şimdi tepsimin içerisine sıcak su dolduruyorum. Kaselerimin yarısına gelecek kadar sıcak suyla doldurdum. Önceden ısıtılmış 160 derecede fırınıma sürüyorum tatlılarımı. Yaklaşık 40 dakika, 45 dakika pişiriyorum. Tatlılarımı çıkardım. Buzdolabında 3-4 saat beklettim. Şimdi üzerlerini yakma işlemine geçiyorum. Arkadaşlar tatlımız soğuk. 3-4 saat buzdolabında bekledi. Şimdi üzerine şeker tozunu döküp yaktığımız zaman otomatikmen üzeri karamelize oluyor. Soğukla sıcağın birleşmesi şekerimiz çok güzel karamelize kıtır kıtır olacak. Bu arada pürümüzle de yavaş yavaş tanışıyorum. Yani o kadar fazla bir çalışmışlığım yok ama hoşuma da gitmedi değil. Üzerindeki bütün şekeri yakıyoruz. Tatlı çok hoşumuza gitti. Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Yorumlarda belirtin. Beğenilerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. Başka videolarda, başka tariflerde görüşmek üzere diyorum. Şöyle çıtırtısını da duyun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.